Selamlar, hoş geldiniz sevgili kahve rüyam sevenler. Umarım iyisiniz. Ben niyetini tut, dinle olarak başladım. Genel bir bakım olsun, izleyene özel olsun derken ben bunu buraya koyarken bir çuval inciri berbat ettim. Her tarafa bir döküp saçtım. Sonra tekrardan geldim. Peki, peki. Şimdi niyetinizi tuttunuz. Ben de odaklandım. Yorumuma başlıyorum. Şurada bir kere kafa bükülmüş. Ama elinde bir fanus var. Fanusun içinde de canlı bir balık var. Halen yitirilmeyen bazı fırsatlar var. Fakat e, o fanusun içindeki su azalmış gibi. Biraz ona oksijen az geliyor gibi o balığa, o kısmetinize. Aslında çeşitli yollardan elde edilmiş şanslar, kısmetler e, ya da e, bir şeyi ileri götürmek istiyorsun, bir şeyde güzel sonuçlar almak istiyorsun. Ama burada bir bak bakıyorsun sadece, bakıyorsun. Hani bazı şeyler bakmakla yürümez ya. Birazcık işi ileri sarmak için, olayı ileri götürmek için ya da o kısmeti ya da o şansı kullanabilmek için, o her neyse işte onu sürdürebilmek için. Yani sürdürülebilirliği var. Halen etkisini koruyan bir takım şeyler var. Bitmiş bir şey yok. Belki çok inanmak, belki çok e, eğer şey olduysa biraz umut noktasında e, düştüyseniz, biraz inanç noktasında düştüyseniz olayı birazcık kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Peki geldim. Şimdi e, o olayınızdan bahsettim. Şurada merdiven basamaklarının ta buraya kadar e, şeyi var. Yükseltilmesi, dayanması var. Böyle gökyüzüne kadar ulaştırdığınız bir merdiven, dayadığınız bir merdiven var. Kariyer basamaklarını hızlıca çıkacağınızı söyleyelim. Bir yükselme var. Ya zaten ön koşullar oluşmuş bir takım şeyler için. Ee, es geçmemen, ıskalamaman gereken bazı şeyler var. Bunu belirtelim. Ee, yine bu işte bu noktada kariyer, iş, eğitim, parasal konularla alakalı noktada e, kısmetleneceğinizi, belki bir şans elde edeceğinizi, bunu da çok iyi kullanmanız gerekeceğini, gerektiğini söyleyelim. Zaten hani burada merdivenin başına yapışmışsın. Çıkmaya çalışıyorsun. Güzel geldi. Açıkçası hırs var mı? Var. E, maddi konforunu işte e, ele almak için ya da işte lüksiyetini arttırmak için bir takım çalışmalar var mı? Var. Peki bir bakalım.
Şöyle göstereyim. İçinizi dışınızı her her yani genel bir yorum ya, aşk, iş, kariyer, her şey artık ne çıkarsa doğa doğrusu. Zorlandığım bir dönem, zorlandığım bir nokta olabilir. Ya artık bir şey ağır gelmesi var ya. Daha çok sanki bir kafa, buradaki kafa sizin, buradaki vücut sizin. Elinizde de bir kafa var. Bu da sizin kafanız. Çok ilginç çıktı. Düşüncelerin yorması işte. Kafayı belki değiştirmek lazım. Kafayı değiştirmek lazım. Belki böyle düşüneceğin, belki böyle düşündükten sonra ya da işte perspektif değişikliğine gittikten sonra olayını rahata, sağlama alabilirsin. Çünkü çok e, düşünce anlamında belki inat edilen şeyler, belki reddedilen şeyler, belki artık o düşünme noktasında o kıramadığınız enerji her neyse ondan kaynaklı bir şeyden dolayı sıkıntılı olabilirsin. E, kafayı şey yapmışsın, çıkarmışsın. Başka bir kafa takmış gibisin. Burası böyle. Ben laleler ve güller görüyorum açıkçası. Gül aşk teklifine işarettir. Arkasında böyle ateşten yanan bir gülü var bir insanın. Size karşı hissiyatları, derinleşmesi mevcut. Gerçek bir e, hissiyatlanma, sevme, ilgi, ilgi, ilgi alakaya geçmiş ya. Kalbi yanan, gerçekten size duygusal olarak açılmak isteyen e, ve sizden de hani bunun karşılığını görmek isteyen bir insan var gibi. Arkasında saklıyor. Belki bu aşk adına bir e, teklifi de içerir. Gülü yanar vaziyette. Bakın arkasında şuradaki gül yanar vaziyette. Bu insan artık size karşı yoğunlaşmış diyebiliriz. Yani artık bu teklifi yapmak üzere bir takım çalışmaları gerçekleştirebilir. Burada böyle bir şey var. Eril enerjiler çok fazla çıktı. Bu ara erillerin kafaya taktığı çok büyük bir şey var. Özellikle Y, S, R, A, M, N harfi, E harfi varsa isminizde kafaya çok takılan bir şeyden dolayı yıpranma payınız da fazla çıkmış. Hep kuruluc- kurulacak bir şeyler üzerine, üzerine bir çalışma olabilir. Bir ortaklık, bir iş, bilemiyorum. Hep e, böyle bir kişinin yanında bitiveriyorsun. Yani bir şey oldu e, diyelim, bir şeyleri e, geliştirmek istiyorsun ya da hayata dökmek istiyorsun. Hep aynı kişinin yanında bitivermişsin. Dayanan, desteğin. Seni destekleyen biri belki. Ya da içini döktüğünde veya karşılıklı böyle bir e, görüşme yapılır ya. Danıştığın belki biri. İşte bu noktada hep o kişinin desteği görünüyor. Aileden biri de olabilir.
Bunu gördüm. E, meseleler biraz ciddi boyutta gibi de. Çok havada, çok e, boş enerjiler çıkmamış. Yani hayatınızın şu an kritik bir döneminden geçiyor da olabilirsiniz. Kritik kararlar alınacak da olabilir. Yüzeysel şeyler yok. Yine S, Y, E <clears throat> harfi olan biri bir şapka karıştırıyor. Küçücük bir şapkası var. Şapkadan ne çıkacağını merak ediyor. Sanki bir yolculuğa başlamış da içindeki enerjiyi merak ediyor gibi. Yani tabii ben e, o şapkadan, yani o şapkaya da bir şeyler karıştırıyor. İşte biraz kalbinden, biraz cebinden, yani yoğunlaştığı bir konu var. Ya da konunuz var diyeyim. E, o şapkadan büyük çıkarmaya çalışıyorsun. Bu noktada da ben etkili sonuçlar alacağınızı söyleyeyim. Bir bilinmezlik var. X'ler, baloncuk halde kalan şeyler. Yani ama onlar birazcık geri planda kalmış. Yani bir şeylerin artık e, anlamını aramaktan ya da o soruya cevap vermekten yorulmuş gibisiniz. Biraz doğru yere müracaat etmen gerekiyor gibi. Böyle biraz şöyle yakından bakayım. Kalbine taşıyan bir insan küçücük bir güneşin üzerine bırakmış. Mutlu sonuç alacak demek. Mutlu bir sonuç alacak demek bu insan. Kalbinle başladığın her neyse. Kesinlikle burada inşallah <clears throat> mutlu bir sonuç alıyorsun. Biraz duygularla başlanılan bir e, durumun varsa. Bir bakalım. Evet, yine şurada benim gördüğüm bir haberin beklenmesi gibi. Bir şey okuyor gibi değilsiniz de bir şeye bakıyor gibisiniz. Telefon olur, herhangi bir foto olur, başka bir şey olur. Ona bakarak bir şeyler beklemek gibi. Ama e, hani bir süre sonra hmm, bu noktada belki etkili, yani çözümse çözüm diyelim ya da haberse bir haber. E, yani beklediğin süreçten alabileceğin bir e, huzur var diyeyim, sağlamlık var diyeyim, güven var diyeyim, sadakat var diyeyim. Çünkü cebinizde çıkmış bakın bu enerji. Bekliyorsun sanki o telefonun altından e, cebinize düşen bir şey var. Ya da parasal bir şey bekliyorsun, bunu alabileceksin. Yani cebinde olduğunu bileceksin bazı şeylerin. Ya da senin olduğunu bileceksin. İki çatılı ev çıktı. İki kişi yuva kurabilir, aile kurabilir, düzen kurabilir, bir arada olabilir, birliktelik yaşayabilir. İki aile yine hani aynı çatı altında birleşecek gibi de.
Benim görebildiğim burada bu şekilde bir enerji. Ee, sonuç alamadığın şeyler yok mu tabii ki? Şu an enerjisinde bir şeyden sonuç alamamışsın. Mesela biriyle bir iş yapıyorsun da şurada hissettiğim şu. Biriyle bir iş yapıyorsun. Sana işte gerekli e, kılık kıyafet her şey verilmiş diyelim. Gerekli destekler sağlanmış. Yani kılık kıyafetten kastım. Öyle bir şey giydirmişler ki sana. İçine bir şeyler toplaman için büyük bir şalvar gibi düşünün. Bunu size giydirmişler. Sizi gerekli yerlere yollamışlar. İşte ya da şunları şunları yapmalısın. Ondan sonra hani şöyle olur gibisinden. Veya siz bir takım çalışmalar yapmışsınız. Gerek e, duasal gerek e, gerçekten gözle görülür bir takım çalışmalar. E, fakat o, o işte o şalvar gibi dedim ya, onu açtı, açıp bakan insanlar var. Acaba kazandım, acaba buraya bir şeyler ya da kese diyelim. Buna bir şeyler doldurabildi mi? Buna bakan insanlar var ve bu noktada kese boş çıkmış bakın. Ya da işte belki gebelik bekleyen, çocuk bekleyen bir bireysin. Ee, yani şu sonuca göre hamile olmamam gibi, anlatabildim mi? Böyle bir e, enerjiden geçecek olabilirsin ama e, bunlar bu düş kırıklıkları diyeyim, hani sizi çok e, yani çok düş kırıklıklarına kapılmayın. Şu tarafta güzel, ahenkli, uyumlu e, durumlar görünüyor. Böyle bir tarot yapalım bakalım. Yani istediğin bir heyecan varsa o heyecan hayatına zamanla girecek gibi. Şu an ellerim bol, biraz ellerim boş diyorsanız o eller dolacak inşallah. Ben şurada daha çok ben bu enerjilerden biraz Joker enerjisi aldım. Nedense kalbime Joker enerjisi geldi. Ermiş enerjisi geldi. Bu iki enerji. Joker ve tıl, şey ermiş. Ay. Gelsin bu. Öyle bir kaldırıp attı ki kendini. Alırım ben onu. Perspektif değişikliğinden bahsettik sanırım. Kafa dedik. Ee, işte şurada bir kafanız vardı, onu değiştirmiştiniz bakın diğeriyle. Ha, buraya da imparator yakışırdı. Yönetmen lazım. Yönetmeyi önceden önce kendinle başlaman lazım. Yönetemediğin şeylerin var gibi.
Ah, sanki şöyle çok yapılması gereken şeyler var da bir türlü o uygun e, zemini bulamıyor gibisin. Yani bende şunlar şunlar vardı bir türlü keşfedilmedim ya da bir türlü işte e, maddi manevi şu anlamda şunları hayatıma alamadım diye böyle bir iç geçirmek, böyle bir hep dışarıdan bakmak, böyle hep kullanacaklarını bir rafa kaldırman var gibi. Fikirsel olarak da. Belki bir basitinden düşünecek olursak bir hmm, maddi bir şeyler, belki kıyafet gibi. Ee, anlatabildim mi? Hep orada yani şu güne sakladığın, şu güne yaptığın gibi gibi. Hayatınıza dökemediğiniz şeyler var. Bakın çünkü her şey askıda kalmış. Evet, bakalım gidiyoruz. Joker'i yakalayamadık. Ermiş'i de yakalayamadık. Bugün böyle üç açılım yapmayı düşünüyorum. Bu birincisi. Diğer ikisini hangi türden yapsam bilemiyorum. Yorum yazabilirsiniz. Bir artı elli yaş ya da kırk yaş düşünüyorum. Diğerini de bilemiyorum artık. Tekrar e, haftalık olmaz. Haftalığa baktık zaten. Haftanızı bitirdik. Başka bir şeye bakmayı planlıyorum ama tam e, adını koymadım. Adını da siz koyun. İki çatı yan yana dedik ya. Güzel. Şurada danıştığınız kişiler bakın. Bilinmeyenler dedik. Neden diye çok e, sorguladığın, sorduğun e, soru işaretleri diyelim. Ama kitaba ulaşmışsın. Kitap yeni bir gerçeğin açığa çıkacağını gösterir. Yeni bir şeyler öğrenme, yeni bir alanı keşfetmeyi de beraberinde getirir. Yine ev çıktı. Bakın iki ev yan yana. Biriyle siz hayatınızı birleştirecek. Biriyle aynı çatı altında buluşacak. Ya da ortak bir ev alınacak, ortak bir iş yeri açılacak gibi gibi. Çok hoş geldi. Ama sanki farklı bir evde başlayan ya da farklı bir şekilde bir çatı altında bir yerde başlayan bir münasebet farklı bir yerde devam edecek gibi. Yani işte iş yeriniz buraydı ama işte burayı kapatıp şu tarafa geçmek gibi de hissettirdi. Ev değişikliği olabilir. Ev almak istiyor olabilirsiniz. Çoğaltıyorum. Niyetler sınırsız.
Bunlarla ilgili, yani kalbinden ne geçiyorsa işte, bunlarla ilgili şans elde etmek var. Ve dedim ya, sanki elinizde bir fanus var, içinde bir balık var. Evet kısmetin var, evet şansın var. Ama birazcık belki o balığın suyu bulandı. Birazcık o balık belki oksijensiz kaldı. Eksik bir su var. Ee, belki burada bir şey eksik kalıyor. Belki meditatif bir çalışma, doğasal bir çalışma. Biraz daha inanarak çağırmanız gereken şeyler var. Bunu bilin. Ya bir gitme zamanı, bir de sınıra gelmek çıktı. Bir şeyleri hani tadında bırakmak da söz konusu olabilir. Başlayıp bitirmek istemediğin tam tersi şekilde bir şeyler de olabilir. Hani tam o sınıra geldik, bitti derken, yani sana kapılar gözüktü diyelim yani belki bir iş, kariyer noktasında orada bir merdiven vardı sanki, burada farklı bir kapı açılıyor. Ee, ama dedik ya, olay farklı bir yerde devam ediyor gibi. Aynı durumlar, aynı kişiler olabilir. Olay farklı bir yerde devam edecek olabilir. Çünkü hani bitti derken, koptuk derken ilişkisel olarak da güller saçılıyor bakın bayanın elinden. Yani devamı çok güzel şekilde gelebilecek birçok şey var. Böyle. Yani yine de tabii çok asıldığın, çok böyle kafanı meşgul eden, çok seni zorlayan, çok geçmişine takık şekilde yaşamana sebep olan, anını yaşayamamana sebep olan birçok şeyi de belki geride bırakma zamanı gelmiştir. Yani ölmüş bir şeylerin, kurumuş bitmiş bir şeylerin hayatınızdan çıkmasına belki izin vermeniz gerekiyor. Ondan sonra tekrardan tomurcuklanacaksın belki, yeşilleneceksin belki. Bunu bilmeniz gerek. Yani şu an sorgulamanın bir anlamı yok bazı şeyleri. Belki teslim olmanız gerekiyor. Böyle. Nerede kendini, yani sanki bir yapı var, tamam. O yapıda kendini imparator, pardon, imparator, imparator, imparatoriçe gibi hissediyormuş. Yani kral kraliçe gibi hissediyordun sanki. Değerin biliniyordu, kadrin kıymetin biliniyordu. Sen orada kendini keyifli, mutlu e, hissediyordun. Eğlenceli bir yer vardı. Yani böyle bir yer vardı da sanki siz orayı bir bırakmak zorunda ya da e, uzaklaşmak zorunda kalmışsınız da farklı yollar seçmiş, tercih etmiş ya da bir zaman olayınız durmuş olabilir. Tekrardan burada nerede kısmetlendiysen, nerede kendini iyi hissediyorsan oraya dönmek var. O tatlı, keyifli ortamı tekrardan yakalamak var. Ne demişler? Seni arayan alıcını ara.
Yani aradığın enerjiler boşta enerjiler olabilir. Yani şu an uğraştığın şeyler seni tatmin etmeyen enerjiler olabilir. Yani adaleti şu noktada şu kişiyle sağladım ya da şu iş yerinde sağladım. Aşkı şurada buldum, şu kimsede gibi gibi çoğaltıyorum. İşte tam da e, o noktaya parmak basmalısın. Başka bir yerlerde odağını değiştirerek e, zaman kaybetmemelisin gibi. Ya zaten görünmez köprüler var. Bu kart çıktığı zaman diyorum ya, kalpten kalbe bağların olması, telepatik anlamda o güçlü e, yapının olması bir kere çok mühim. E burada da o bağlar, o köprüler yıkılmamış. Halen geri dönebilme şansının olması, halen bir yerlere kabul edilebilirliğinin olması gibi, anlatabildim mi? Belki bir eski iş yerinden çağrılacak da olabilirsiniz. Ee, böyle bir şey ama biriyle derinleşen o muhabbetler, o kurulan köprüler yıkılmamış gibi. Derinleşecek olan bir durum var hatta. Dahasının gelmesi gibi. Çünkü gökyüzü şafak sökmüş. Güneşe doğru açılan bir yapı var. Evet, aile babası olmak var. Belki bir evlenmek gibi de olabilir. Bilemiyorum. Daha çok İmparator kartında tabii cinsel e, bir şeyi de içerir. Ne diyeyim size onu? Aklıma gelirse orayı söylerim. Başka şekilde yorumlayayım. İmparator hani güçlü, cesur, korkusuz ya. Burada hırs da var, azim de var. O azimle, o kararlılıkla birçok şeyi halledeceksiniz. Rekabet var. Korkulu bir hal üzerinizden gidiyor. Ha, dediğim gibi cinselliği de içeren bir kart. Ya da işte illa baba olmak, koca olmak falan değil de belki böyle bir eril enerjiden, işte babanızdan, eşinizden bir yardım görecek olabilirsiniz. Deneyimli biri demek zaten bakın bu. Belki statüce sizden üstün biri. Yol göstericilik yapacak belki. Çabalar boşa çıkmıyor diyor kart. Yani çabalar boşa gitmiyor. Memnuniyet var. Dünyevi bir güç elde etmek de var. E, mahkeme kartı belki olumlu sonuçların gelmesi, adil kararların gelmesi de olabilir. Ama burada bir uyanış vardır daha çok. Hayatın sanki bir şeyi kapanıyor. Renksiz dönemleri bitiyor. Bir sayfa daha açıyorsun, oraya bir renk geliyor gibi. Yani yeniden doğmuş gibi hissetmek. Yeniden o canlılığı, dinamizmi hayatına almak demek. Bakın kupa üçlüsü. Kupa üçlüsü eğlenmek demek. Ve mutlu bir sonuç demek. Teselli ve iyileşme süreçleri de beraberinde geliyor.
Böyle. Sevdiğiniz bir insanla da şununla yorumlayayım onu da. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Yani bu savaşmayı, bu mücadeleyi daha önce kendisinden görmüş müsün? Hayır. Hep bir gitmiş gibi. Hep bir çekilmiş gibi. Görebiliyor musunuz? Hep bir uzaklaşmış gibi sizden. Başka bir kapı var. Hep o kapıya yönelmiş gibi. Bakın burada her ne kadar sınıra geldiğinizi düşünseniz de ya da bu konu sizi nedenlere, niçinlere, nasıllara sürükle, sürüklerken sınıra geldiğinizi düşündüğünüz anda bakın güller saçılmış bayanın elinden. Bir gerçeklik geliyor. Bu da bana kalırsa e, aşkın gerçekliği gibi. Burada anlaşma var karşılıklı. Anlaşma var, birbirine inanma var. E, ve yani bu ilişkiye karışanlar diyemeyeceğim ama yani e, sanki şöyle diyeyim, yapıcı onarıcı şeyler geliyor. Çünkü deneyimli birinden rehberlik almak. Ya Baykuş'ta bu da var ama tabii biraz hür iradeyle de bana kalırsa devam etmek gerekiyor. Biraz gözü kara enerjiler de var. Neden? Şöyle bir şey var şimdi. Danışmanın haricinde, tecrübeli bir insanın yardımlarının haricinde şu kart bence daha güzel. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani bitti gitti. Biraz sen kalbinden geçene, düşüncelerinden geçene göre e, hareket ettiğin zaman veya bu insan bu şekilde hareket ettiği zaman ortak nokta bulunacak diyor. İki kalp birbirini istiyor yani. Burada bir gerçeklik var. Bu da bunun gerçekliği. Böyle sonra size adil yaklaşımları olacak gibi. Ve çok eğlenmek. Bakın şurası çok güzel. Şuradan sonrası. Yani şurada güvenli bir şekilde başlanmış olabilir. Veliyatında böyle bir önce güven vermiş. Birçok konuda sizi desteklemiş. Ortak paydalar yakalanmış. Gerekli aksiyonlar alınmış ama şurada olay askıya alınmış. Bir cesaretsizlik örneği göstermiş de olabilir. Şuradan sonrası bakın renkli tarafa, işte sayfayı açıyorsanız çok renkli bir tarafa geçiyorsunuz bu insanla. Biraz hayatın stresinden uzaklaşacak da olabilirsiniz bu insanla beraberken. Onda bir sıcaklık yakalamak, samimiyet yakalamak, aşkı yakalamak. Bakın e, burada çatılı bir yer var. Belki çatılı bir yerde buluşmak. Üstü kapalı bir mekanda buluşmak. Ama hani olay ikinci versiyonu farklı bir e, kapalı mekan seçmek, bulmak, görüşmek gibi. Şans var. Güzel bir şans elde etmek görünüyor. Bir de şuradan şey alayım ben size.
Nedir bu destemizin adı? Hmm, Twin Flame. Peki. Son üç kart seçeyim. Bunu da yorumlayıp gideyim ben. Evet, yalnız kalmış olabilirsiniz. Bazı korkular var bakın. Ee, ilahi eriliniz ve dedim ya falda hep eril enerji daha yüksekti. İkiziniz ya da ruh eşiniz sizi arıyor diye bir eril enerji gözüküyor. Yalnız kalmışsınız. Belki biraz o yalnızlıkta kaybolmuş olabilirsiniz. Terk edilmiş diye bir şey de vardı. Bazı gerçeklerle yüzleşiyor da olabilirsiniz. Ee, tereddüt etmeden ne istediğinize odaklanın. Biraz güvende hissetmiyor da olabilirsin bu aralar. Fakat, fakat bir korku var ya. Biraz korkulu düşünmek. Acaba olmaz mı? Acaba ileriye götürebilir miyiz? Acaba işte şu şafak sökecek mi? Ondan sonra başka evliyseniz işte kendinizi yine de yalnız hissetmeniz var. Ne diyelim yani, yalnız tek başına, sorumlulukları tek başına yürüten, o evde mutsuz olan bir insan var. Hadi bakalım güzel bir şeyler çıksın. Önce kendini sevmekten geçiyormuş bu iş. Sonra kalbini açmaktan geçiyor. Güvenli sevgi. En yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç. Dedim ya yani şu hikaye, şundan danışayım, şundan görüşeyim, şundan şöyle yapayım. Ya belki işte çok ım, akıl oyunlarına girmemek belki. Çok stratejik yollar denememek belki. Sadece kalbini aç diyor, o kadar. Birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız da daha derinleşir. Daha da derinleşir. Çok güzel. Yeni yönlerini keşfedeceksin bu insanın. Bilinmeyen taraflarını ve bu daha bağlayıcı olacak gibi. Burada daha onun keşfedemediğin, bilemediğin çok yönleri var gibi. Tek yönlü bir insan olarak da görmedim ben İmparator enerjisinde. Yani bu e, bir yaratıcı enerjiye de işaret. Yani elinin dokunduğu her yeri değiştirebilen bir insan. Bu ilişkinin gidişatını da değiştirecek gibi. Hükmedici bir enerji var. Peki böyleydi sevgili dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım rehberlik edici olur ee, artık. Ne diyelim? Gönlünüze göre olsun her şey. Şey derler ya, nasipten öte yol gitmez. Ama biraz zorlamak da var burada. Nasibini almak da var bana kalırsa. Kartlar güzel geldi açıkçası. Kendinize iyi bakın. Tabii ki o güzel yorumları bekliyorum. O güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.